Ne geziyorsun? Polisler yakalar seni, yakalar.
Ellerim var, ellerim.
Ne yerlerin?
Ha, eldivenliyim, ne yakalar?
Eldiven mi daha? Ha, o usta bak daha çok usta polisler.
Bunlar benim büyük kesmedim.
İkide ikide.
İkideymiş akıllı, ikide, ikide.
Esas
Vallahi ceza yazarlar 3-4 kağıt neyle vereceğim?
Cezası var.
Şimdi kaç dakika, saat kaç?
Şimdi saat daha 11 mi kız?
12. 12 herhalde.
12, 12 de ikideymiş, ikide. Bizim herif bile gitmedi.
Geri mi dönüyor?
Ya Allah geri dön daha bak polisler çananın ucunda yakalarlar. Bir canlı kul yok bak.
Ha, gidiyorum şimdi.
Bir sürü para yazarlar ha, 3 milyar.
Hadi, hadi.
Ben senin için diyorum bak hiç kimse yok, canlı kul yok. Ben bile çıkmıyorum bak kaç yaşındayım. Oğlanlara gelemiyorum.
Hadi hayırlı bayramlar.
Senin de hadi ben sana diyorum. Nereye diyor?